Şeyleri. ASC şirketin kendisi ise ikinci ev şirketin kaynakları. Sekizinci ev karşıdan gelen kaynaklar, ortaklıklardan gelen kaynaklar. Peki şirket olarak görmeyin, benim natal haritam olarak görün. Burası benim, burası eşim. Burası eşimin parası, burası eşimin kardeşleri. Neden? Çünkü burası benim, burası benim kaynaklarım, burası benim kardeşim, yakın çevrem. O zaman 7. evi bakın burada yanlış yapıyorsunuz. Burası eşim olarak alıyorsunuz. 1, 2, 3 diye sayıyorsunuz. Bu böyle olmaz. Eşimi 1 olarak sayacağım. Nasıl ki ASC çizgimi 1 olarak sayıyorum. Bakın burası 1. Siz buraya eşim diyorsunuz. Burayı 1, 2 diye sayıyorsunuz. Böyle olmaz. Burası eşim. Eşimin kaynakları, eşimin kardeşi, eşimin annesi babası. Yani burası benim kaynanamla kayınbabam. İki dünür bunlar. Burası benim ailem. Burası eşimin ailesi. Peki ev türetmeyi bilmeniz gerekiyor. Çünkü ne kuracaksınız?
Ama ilk evlilikte değil mi hocam?
Efendim?
İlk evlilikte.
Yani genel olarak ilk evlilikte. İkinci evlilik 9. ev diye. Neden 9. ev? Ama yine de ne olursa olsun her zaman 5, 7, 9'a zaten bakılır. Bakın bu haritanın üzerinde, bu harita diyorum affedersiniz, örnek PowerPoint sunum dosyama geçtiğimde anlatacağım size 9. evi. Her türlü bakacaksınız 9. eve. Şimdi 9. eve bakacaksınız her türlü evlilik için ama ben size ortaklık diyorum. Eş ve ortaklık diyorum. Ne olursa olsun ikinci evlilikte, üçüncü evlilikte, dördüncü evlilikte olsa o sizin ortağınız karşıdaki. Bir şekilde sizin kan bağı olmayan düşmanınız aslında. Ay Allah'ım şaka gibi evliliğe bakış açım eksidir. <laughs>
Hocam bir şey